Çanakkale Savaşı'nda göz kırpmadan ölüme, şehadete koşanların tek amacı hilafet devletini korumaktı. Bu nedenle Türk'ü, Kürd'ü, Arabı, Çerkezi, Lazı, Boşnağı, Arnavuduyla İslam ümmeti Çanakkale'de ölüm kalım mücadelesi vermiş ve tarihe altın harflerle bir destan yazmıştı. Ümmetin yiğit evlatları dört bir yandan o günün çetin koşullarını ve uzaklığı umursamadan kalkıp gelmişlerdi. Hiç bilmedikleri ve hiç görmedikleri Çanakkale'ye. O yiğitler dinlerini, devletlerini korumaya gelmişlerdi küffardan. Yani şehit olmaya gelmişlerdi. Bu yüzden Çanakkale'de yek vücut olan İslam ümmetinin 250 bin evladını şehit vermesi manidardır, anlamlıdır. Bugün bu savaştan söz edilirken vatancılık, ulusalcılık, milliyetçilik yeşertilse de hakikat asla bu değildir. Zira hilafetin birçok beldesinden Türk'ün, Kürd'ün, Çerkez'in, Arap'ın, Acem'in ve daha nicelerinin omuz omuza savaştığı, şehit olduğu ve yan yana yatan binlerce şehidin ümmetçiliği haykırdığı yerdir Çanakkale. İşte savaşan ve şehit olan yüz binlerce askerin laik cumhuriyetin temellerini atmak için değil, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kurduğu İslam devletini korumak için mücadele ettikleri yerdir Çanakkale. İhlaslı, samimi ve şehadet özlemiyle yanıp tutuşan kahraman askerlerin destanlaştığı yerdir Çanakkale. Çanakkale geçilmezdi, geçilemezdi ve geçirtmediler o gün Müslümanlar. Peki ya bugün?